Evet tekrardan hoş geldiniz. Uzan Bey, e, e, sesinizi dinleyeceğiz bugün. Evet öyle olacak. Öyle olacak ama ben tabii ki hiç iddialı değilim. Sadece işte gereğini yapıyorum zamanı gelince. Şimdi de işte Cem hakikaten kardeşim gibi olduğu için e, onun yanında bir şekilde kendimi var etmeye çalışacağım. Çünkü çok iyi bir müzisyen. Yanındakiler de öyle. Gerçekten mükemmel bir ekip. Ben de keyif almaya bakacağım bu akşam. Efendim aslında e, geçen Sezen Aksu'dan bir parça dinledik hı hı. sizden, e, neler söylemek istersiniz, güzel tepkiler aldınız Yani tabii ki güzel tepkiler aldık çünkü çok doğru yerde doğru bir şekilde kullanıldı parça özellikle Sezen Hanım'ın olduğu için zaten. Ya aslında ben şunu samimiyetle söyleyebilirim, Sezen Aksu'nun yazıp e, düzenlediği bir müziği kim olsa zaten bu kadar iyi e, yapar. E, benimle alakası yok yani müzik kendini dinletiyor, sözler kendini dinletiyor. Projeyle çok cuk diye oturdu. O yüzden herkes çok beğendi. Hemen uzak şehire dönmek istiyorum. Ee, nasıl gidiyor? Güzel gidiyor. İşte konser için buraya geldim. Mardin'deydim. Yarın sabah tekrar gideceğim. Yorucu geçiyor ama işte güzel bir yorgunluk, tatlı yorgunluk. Ee... Projeden ikinci sezonda çok gayet razıyız ve çok daha güzel gideceğine inanıyoruz. Hani Bir ayağınız Mardin, e, Mardin'de, bir ayağınız İstanbul'da. Evet, evet. Yorucu oluyor mu sizin için? E, yorucu oluyor haliyle ama işte hani buraya gelirken Aileni e, görmek için geldiğinden e, mütevellit o yorgunluk kalmıyor zaten, gidiyor. Peki e, son bölümlerde de aksiyon arttı, e, heyecanda Doruk da evet. neler bekliyor bize? Yani spoiler vermeyeyim tabii ama güzel sahnelerimiz var. E, Keza muhtemelen birinci sezondan e, nasıl desem e, aksiyon anlamında birinci sezondan biraz daha e, fazla yer alınacağız ikinci sezonda. O yüzden özellikle bu 37. bölüm çok güzel bir bölüm oldu. E, Lale Hanım'la konuştuk işte yapımcımızla o çok beğendiğini söyledi 37. bölümü. Ben de merakla bekliyorum ben de izleyeceğim. İkinci sezon beklentilerinin üstüne ışıklı mı sizin için şahsi olarak? Yani şöyle konu değiştikçe tabii insanların bazıları garipseyebiliyor ama e, konunun buraya kadar gelmesi çok normal. E, ben şahsım adına şunu söyleyebilirim ki senaryoyu okurken bazen şaşırıyorum hakikaten. E, çünkü beklemediğim bir yerden vuruyor. İşte o da senaristin kaleminin ne kadar güçlü olduğunu gösteriyor. O yüzden bence çok iyi gidiyor. Şu anlara kadar senin çarpıcı en etkileyen sahne neydi? En etkileyen sahne tabii ki ee, Bora'nın ölmediğini anladığımız sahneydi. <laughs> Muhtemelen birçok kişi benimle aynı fikirdedir. Öyle. Sokaktan geri dönüşler nasıl oluyor? Ee, gerçeklik algısını yitiren kişiler oluyor mu? Ozan Akbaba, dizi kimliği, arasında git geldiler. Yani aslında yok. Sokaktaki insan e, çok güzel karşılıyor. Çok samimi yaklaşıyor. E, ama sosyal medyada bununla ilgili bir çarpıklık var tabii ki. Tamam. Peki. Var Efendim mi? yapay zekayı soralım. O da biliyorsunuz ki evet. devamlı gündemde ama evet. ileride de sizce oyunculuğa da bir adım atarlar mı? Bir sıkıntı olur mu? Artık işin yapay zekayla döner mi? İşin yapay ile dönmesi imkansız çünkü o yapay zekayı da kontrol eden bir zeka olmak zorunda. Ben işsiz kalabilirim ama muhtemelen yapımcı kalmaz. Ben işsiz kalabilirim ama muhtemelen yönetmen kalmaz. Yapay ile şimdi artık müzik yapılıyor. İşte ne bileyim daha henüz bir sinema filmi görmedik galiba ya da Ucundayız. E, tam takip edemiyorum onu. Ama olsa bile zaten yapay zeka'nın yaptığını gösteren bir sürü belirti olacağı için siz şimdilik e, insan e, yapısı şeyleri izlemeye devam edeceksiniz gibi görünüyor. Bilmiyorum. Yani öyle bir gün gelir ki belki de ben de yapay zeka ile uğraşmaya başlarım. Bilmiyorum. Peki. Ee, ben biraz da aile hayatınızla konuşmak Buyurun. istiyorum. Ozan Ali daha çok da küçük. Gerçi bir iki seneyi geçti. Siz Mardin'e gidip geliyorsunuz. Evet, evet. Ee, döndüğünüzde baba sen nere ne yapıyorsun gibi böyle sistemler oluyor. mu? Nasıl yönetiyorsunuz o süreci? Yani çok özlüyoruz tabii birbirimizi. Ben ama şimdi neredeyse her hafta gidip geldiğim için onun özlemesine çok fazla fırsat bırakmıyorum. <laughs> Özellikle zaten hep arıyorum. Ne yapıyorsun? İyi misin? Bir şey ihtiyacın var mı? Zaten annesi ona eee tamamen kol kanat için ben sadece boşlukları dolduruyorum bir de hani baba özlemi çekmesin diye kendimi hatırlatıyorum Aa, güzel gidiyoruz şimdilik çok şükür valla her şeyi yapmaya çalışıyoruz yani en son işte motorlarla birlikte işte motor sürmeye gittik benim için yorucu oluyor ama onun için olmuyor maşallah enerjisi de var müzikle de uğraşıyorsunuz müzikle kimden ilham alıyorsunuz veya sevdiğiniz bir isim var mı yani ben şimdi sinematik evreni çok severim. O yerden bakarsak Rahman Altın çok başarılı geliyor bana. Cihat Aşkın'ı çok seviyorum ama yurt dışından da Hans Zimmer'in hayranıyım diyebilirim. Berdan Bey'le görüşsünüz Evet. bir telefon konuşmamız oldu. Sağ olsun çok beğenmiş. Performansımı diyeyim. Ben de tabii ki çok büyük tevazuyla çok teşekkür ederim. Yani sizin kadar olmasa da ben de bir şeyler yapmaya çalıştım. Ben ben devamını diliyoruz. Çok, Çok, teşekkür teşekkürler. Sağ ben sağ ederim. Sağ olun. Sağ olun.